Merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, bu ayakkabılar falan birikti. Ben satmaya çalıştım, satamadım. Toplam bir em param var. Ee, ilk önce bunu deneyeceğim. Gittiği yere kadar. Veya mantıklı bir şey olursa artı yedi artı sekiz. İyi para istiyor ama. Bunu o şekilde satmaya çalışacağım. Baya para yiyor. Evet, artı sekize yani belliydi. Çok zorladık. Şunları basacağım. Tek tek. Ben bilmiyorum. Artı iki yapalım. Artı bire yandı bu arada. Ben bunları yükselteyim arkadaşlar. Sonra geleyim tekrar. Arkadaşlar iki tane ayakkabı artı altı oldu. Bu rüzgarlı olanı artı yediye deneyeceğim. Çünkü sadece iki tane kaplan postum var. O da yandı. Yani çok şanslı değil gibiyiz. Çünkü çok yaktı. Artı bir artı ikide yaktı. Daha sonra artı altıya basarken beş tane vardı. üç tanesini artı altıya basarken yaktı yani. Bir tane bakır kolye artı altı oldu. Bunu yedi deniyorum. yedi oldu. sekiz için ne istiyor? Evet, bundan bende yok. Bunu temin edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü dört yüz k param kaldı. Bir bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptım. Ee, yüz altmış sekiz app aldım telefon üzerinden. Ee, bize bir tane binek lazım. Metin kesmek için, üstünden vurmak için. Sanırım oyundan elde edilemiyor yakın zamanda. Metin taşları karşısında güçlü. beş yüz E P. Sanırım hızlı olanı alacağım ya. Çünkü hızlı gitmek istiyorum ben bir yere giderken. Aynen bunu, bunu aldım arkadaşlar. Yani başka bir şey almayacağım şu an. Gerek yok. Buna binelim. Seri seri metin keseriz.
Hızlı olması da çok iyi. Metin kesmek için aldım bunu. Bakalım. Biraz metin arayalım. Level kasalım aynı zamanda. Şu renk rengi demiş. Bambi mührünü aldım Noel Baba'dan. Çorap etkinliği varmış. Onu da yeni fark ettim. Bunları keseceğim arkadaşlar. Evet, beceri kitabımızı aldık. Savunma taşımızı aldık. Beceri kitabı hamleymiş. Olsun. Devam ediyoruz. Bir tane de kıskançlık metni kırdık. Güçlü beden B K attı. Şunlardan birkaçına bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Evet, bir tane daha metin kestik arkadaşlar. Burada bir arkadaşımızla kestik. B K ona düştü. Sağlık olsun. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir B K daha aldık. Hemen kontrol edelim. Suikast mi? Yok. Şimşek pençesi. Suikast az önce düşmüştü. Şimşek pençesi beceri kitabını aldık. Tamam, metin kesmeye. Kesebildiğim kadar metin keseceğim. Evet arkadaşlar, buradan da bir beceri kitabı aldık. Yani işimize yaramayacak muhtemelen. Hadi oğlum ya. Bir tane hava kılıcı at ya. Alev vuruşu. Devam edeceğiz. Bu taşları da topluyorum arkadaşlar. Maden için lazım olacak. Artı iki taşlar sanırım madende kullanılabiliyordu. Hemen burada bir tane daha siyah metin bulduk. Şurada da var. Hemen ona geçeceğim. Kayda tekrar girelim. Hadi bir hava kılıcı bir şey. P K bile atmadı.
Hemen buna başlayalım. Kestiğimde görüşürüz. Hadi. Ya B K niye atmıyor ya? Yani taş için taş zaten kötü taş. İlginç yani. Beceri kitabı atmıyor mu? otuzluk metinler kesin. otuz beşlikler mi kesin atıyor acaba? Tam emin değilim. Evet, sağlık olsun. Sürekli geziyorum arkadaşlar. C H C'ye geziyorum. Hiç durmadan. Böyle bütün köyü etrafını dolanıyorum. Tekrar metin bulduğumda, kestiğimde kayda girerim. Hiç bekletmiyorum. Hadi oğlum ya. Bir hava kılıcı at ya. Allah'ım ya Rabbim. Sağlık olsun. Devam ediyoruz hemen. Haydi artık. Allah'ım hiç işe yaramayan B K'lar arkadaşlar. Yani satılmıyor. Satılsa elli K'ya bile satılsa sorun değil ama hiç satılmıyor ya. Bir tane metin var. Siyah metin ikisi de. Kolay kesilir bunlar. İkisini de kesebilirsem iyi olur. Hemen gireceğim kayda. Evet. Taş almayacağım arkadaşlar. Envanter çok doldu. Hemen buna başlayalım. Evet, beceri kitabı attı. Zehirli ok. Yani şanssızım ya. Yani gerçekten bir tane hava kılıcı atmadığı sürece hiçbir anlamı yok. Çünkü diğer B K'lar para etmiyor. Atsa ben okur muyum? Şu durumda okumazdım herhalde. Devam metin aramaya. Bir şey atmadı arkadaşlar. Ben zekalı olanlar para ediyor diye hatırlıyorum. İnsanlar alıyor yan çarları için. Ama denk gelmedi hiç. Kontrol ediyorum genelde onları.
Hadi bakalım bize yap bir güzellik ya. Ya inanılmaz ya gerçekten. Ya şu B K'lara bakar mısın? Hadi at. Tamam. Kanapı da attı. Sonra beceri kitabı. Yani kötünün iyisi. B K atmadan. Aslan plakayı almak istiyorum. Gerek yok. Metinden sonra bir tane yahşi uzman gördüm ama boş çıktı. Sağlık olsun. Bir tane daha metin kestik. Hemen bakıyoruz. Dehşet beceri kitabı. Devam. Arkadaşlar şimdi hep çekmiştik. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, kişisel premium dükkan alacağım. Çünkü bilgisayarı açık bıraktığımda genelde geldiğimde kapanmış oluyor Metin iki. Sanırım bir internetle alakalı problemim var. Bu B K'lardan bazılarını satmam lazım. Bir para geliş olması lazım. Burada birkaç artı basma var. Bunları da koyacağım. Artı basmaları. Bakalım kaç gün? on iki saat. Çok az, bir tane daha çekelim. kırk saat. Bizim için yeterli. Daha fazla harcamaya gerek yok. Bakalım pazarı kurduğumda tekrar gösteririm size. Arkadaşlar böyle bir pazar kurdum. Kaşmir paketi aldım bu arada. Gelen ejderha markalarıyla aldım. Sanırım elli ejderha markasıydı. B K'ları koydum. Bu iki gün, sanırım iki gün üç saat böyle açık duracak. Bastığımız artı yedi bakır kolyeyi de koydum. Ya fiyatından emin değilim, isteyen alabilir. Böyle elimizde ne varsa cüzi rakamlara koydum. Bakalım. Satılırsa bizim için iyi olacak. Ve pazarı açık tutma derdi de yok artık. Noel Baba'ya çorap toplamıştık. Bir Noel sandığı verdi. Açalım bakalım. on K verdi arkadaşlar. Yani sanırım içeri iyi bir sandık diye hatırlıyorum ama bizim için para da değerli.
Arkadaşlar bir görevimiz vardı. Ariyong kocasından bir hatıra istiyordu. Go P A denen slotu kestim. İlkinde düştü. Ne diyor? Evet. Görev tamamlandı dedi. üç yüz bin tecrübe verdi. Biraz yank verdi. on K vermiş. Gayet güzel. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Aradan bir gün geçti. Premium dükkan bir gün dokuz saat kalmış. Sanırım kurduğumuzda hatırlarsanız iki günü falan vardı. İşten geldim. Bakalım pazarımıza ne kadarlık bir satış olmuş. Evet arkadaşlar gerçekten çok iyi. altı emlik bir satış olmuş. Şu an bu bizim için <laughs> acayip iyi yani. Bununla ee, bakalım ilerleyen süreçte neler yapabileceğimizi görürüz. Şöyle birkaç item satılmış. Ben daha sonra e, en son video çektikten sonra pazarla alakalı birkaç ekleme yaptım. Onları da söyleyeyim size. Bu e, Arıyonk göreviydi sanırım. Orada bir yüzük düşürmüştük. O yüzükten e, düşürürken Goapa'dan bir tane gümüş kolye düşmüştü. Ben o gümüş kolye yanar diye kayda da almadım. Bastım öyle. Artı yedi olmuştu arkadaşlar. Yani şu bakır kolye gibi üç eme koymuştum. Şuradaydı. Satılmış. Öyle birkaç e, hatırladığım kadarıyla yerden B K bulmuştum. Onları da ekledim. Onlar da satılmış. Unutkanlık kitabı vardı sanırım şurada iki tane. Onları videoya almamıştım. Ama zaten gördüğünüz gibi yani biraz satılmış B K'lar. Artı basmalar satılmış. Yani gayet güzel. Bu altı M bizim işimize yarayacak. Şimdilik gidelim, metin keseceğim. Muhtemelen çarı otuz yapmak istiyorum bir an önce. Yani çok acelesi yok. Çalıştığım için e, akşamları sadece video çekiyorum arkadaşlar. O yüzden hani çok fazla kasamıyorum yani, hardcore girip kasamıyorum. Şimdi gidelim. Metin kesmeye devam edelim. Bu pazara eklemeler yaparız. Bir günü kalmış. Onu e, iyi değerlendirmek lazım. Arkadaşlar hemen bir tane siyah metin kestim. Bir B K aldık. Ateş hayaleti. Şu taşları da alacağım. Yine toplamaya devam. Devam edelim. Arkadaşlar bir kıskançlık metni kırdık. Beceri kitabı ve hız taşı düştü. Okları da alalım.
Kıvılcım vuruş. Beceri kitabı. Taş dursun. Hani şöyle bir şey var. Hani e, sunucu üzerinde maden ocağı mı deniyor? Eğer kazarsak. Sanırım maden ocağı deniyor. Onlardan var mı emin değilim. Çünkü yani hiç denk gelmedi, görmedim. Belki de yoktur şu an. Yani topluyoruz taşları ama madenleri çevirirken belki çeviremeyeceğiz yani. Ama şimdilik dursun, bana bir zararı yok. Bizim atımız vardı. Atı almıştık ama seyisten almadım henüz. Bir ara onu gidip almam lazım. Ben metin arıyorum. Tekrar metin bulursam kayda gireceğim. Hemen bir siyah metin kırdık. Abi B K atmadı. Serisinden devam edelim. Arkadaşlar bir tane kıskançlık metni kırdım. Tamam, B K'mızı aldık. Bir de aslan plaka attı. Şuna da bakalım. Yani şu an bunları envanterde tutmayacağım. B K'mız ejderha yardımıymış. Soğutma taşı attı. Devam. Hemen Seyis'e geldik köye yakınken. At resmimi almak istiyorum diyor. yüz K istiyor. Satın al diyoruz. Atımızı da aldık. Hayırlı olsun. Şurada dursun. Tabii bunu başlarda çağırmak zor. Şöyle yapalım. Yani gel <laughs> gelmeyecek. Muhtemelen. Hadi gel ya. Geldi arkadaşlar. Sonunda bir atımız oldu. Bineği almıştık ama o bineği metin kesmek için aldım. Ben asıl amacım metin kesmekti. Çünkü yerden metin kesmek bayağı zor arkadaşlar. Yani zorluyor yani, bizim çok güçlü itemlerimiz olmadığı için. Böylesi bizim için daha iyi. Hemen şu metni keselim. Bunu da kırdık. Evet, beceri kitabı attı. Taşı attı. Kaplan plaka atmış. Potları da alalım. Uçan tılsım beceri kitabı. Sağlık olsun. Etrafta metin göremedim. Tekrar kayda girerim ben arkadaşlar. Hemen bir tane daha kıskançlık metni patladı. B K atmadı. Sağlık olsun. Potlarımızı alalım. Şuna da bakayım. İşime yaramaz. Devam.
Siyah metin. Bir şey çıkmadı. Ben devam edeceğim. Level otuz yapmak istiyorum da metin keserek yapacağım. Bir tane karanlık metni kestim. Hemen buna da bakalım. Sinsi Zehir Beceri kitabı. Yani dostlar güzel B K'lar alamadık. Sanırım bir sekiz tane kestim. Yani şu an için videoda da daha öncesinde metin kesme vardı ama bugün için bugün yeni bir gün. Bakalım devam ediyorum. Arkadaşlar yerde dolunay kılıcı var. Sanırım şurada bir bot var. Slotları hani göremedim bile adamı. Evet. Şimdi gördük. Yani uçuyor şu an. Darma duman ediyor <laughs> slotları. Arkadaş herhalde bot, anlamadım. Olsun, biz dolunayımızı <laughs> aldık. Yani bu da değişik bir deneyim. Yerden daha dolunay düşüremeden oyundan yerden dolunay aldım. Ama düşürmek kadar güzel hissettirmiyor. İşte biz devam edelim. Metin arıyordum ben. E, slotlar kimse olmadan ölünce bir şuraları gezdim. Çok ilginç. Yani şu inanılmaz bir şey ya. Adam geçtiği yerleri keserek geçiyor. Hiçbir şey görmüyorsunuz ya. İnanılmaz. Böyle bir hile nasıl olabilir bu oyunda ya? Adamı yakalayamıyorum bile. Geçtiği yer ölüyor. Evet dostlar, metin kırmaya tam gaz devam ediyoruz. P K atmadı. Da alalım diğerlerine. Bakmaya lüzum yok şu an. Buradan devam edelim. Sanırım birkaç metin burada kırılmış. C atmam gerekebilir. Şurada dostlar level görevimiz vardı. yirmi sekizinci görev. Tecrübe ve yirmi K verdi. Çok iyi. Verdiği tecrübe gayet yeterli yani. Kutu sanırım bizde yarım kutu vardı ama çok güzel. Hemen metin aramaya devam ediyoruz şu an.
Dostlar bir siyah metin patlattık. Şuradan hasılatımızı alalım. Karanlık taş beceri kitabı. Yani şunları şu an envanterde tutmayacağım. Alıp bakıyorum. Zeka yoksa çanları tutmanın bir anlamı yok. Bir vahşi uzman gördüm. Bunu keselim. Tabii ki de atmadı. Şöyle arkadaşlar bir kıskançlık metni daldık. Yani arkadaş geldi K S attı. Ben genelde genelde değil hiçbir zaman bunu yapmıyorum ama yani bu bir rol yapma oyunu. Açık dünya oyunu. Herkes kendine yakışanı yapıyor arkadaşlar. Devam edelim, arayalım. Hemen bir kıskançlık metni daha patlattık. Beceri kitabı. Güzel. Şuna da bakalım. Yelpazeye de bakalım. Evet. Boş, işimize yaramaz. Dehşet beceri kitabı. Arkadaşlar çarı otuz levele atacağım. Burada kasacağım. Zaten iksirlerim var. Bilgelik iksirim var. Onları takacağım, atacağım. otuz olduğunda tekrar gerekirse ben kayda girerim. Arkadaşlar dolunay kılıcı düşürdüm. Az önce bir tane bulmuştuk. Şimdi kendim düşürdüm. Yani yabani okçudan düştü. Hemen bakalım. sekiz ortalama. Bir beceri hasarı. Gayet güzel. En azından e, bunu yükseltmeyi denersem iki tane olması güzel. Ben çarı kasmaya devam edeceğim. yirmi dokuz olduk. otuza kadar devam. Arkadaşlar otuz level oldum. Şöyle bir kıskançlık metni keselim. Dehşet beceri kitabı çıktı. Taşı da alayım. Bu kadar düşmüş. Şu an bakalım. Metin kesmek istemiyorum. Bir köye gidelim. Yapacak bir şey buluruz. Şu an için.
Arkadaşlar bir vahşi deli, bir vahşi okçu beraber, evet. Bundan bunlar çıktı. Bundan da hiçbir şey çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar yeni görevler vardı. Onun için ikinci köye gitmiştim. Yonak'ın porselen görevi vardı. Bize otuz sekiz K verdi. altı yüz bin tecrübe puanı verdi. Güzel, iki kutu doldurdu. Şimdi bir de Ahyu'nun görevi vardı. Kocaya ait mızrak. Bunu düşürdük. Hatta Ahyu'nun iki görevi vardı sanırım. Hemen onları da bunu yapamadık. Av görevi değil, ne göreviydi bunlar? Yan görevlerde. Şantaj ve mızraklar iki görevde Ahyu'ya ait. beş yüz bin deneyim verdi. kırk K verdi. üç yüz bin deneyim ve yirmi K verdi. İki görevi de bitirdik. otuz level biyoloğun görevi geldi. Ork dişi görevi. Av görevi var. Cesur büyük ork gözcüsü öldür ve e, bir tane siyah metin kesmemi istiyor. Bu görevi sonradan aldım az önce. Bu kısımları göstermedim size. Görevleri yapınca göstermek istiyorum. Çünkü bayağı bir video uzun oluyor ve sıkıcı oluyor. O yüzden gerek yok. Görevleri de yaptığımda gösteririm. Biyolog zaten bayağı bir uzun sürer. Bir de Ork Reisi görevi var. Bunu da bilmiyorum şu an kesebilir miyiz? Bulsam da kesebileceğimden emin değilim. Onu denerim. Bulursam gösteririm size. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Ejderha taşı olayı açıldı. İlk görev olarak on tane istedi benden. Bunu tamamlayacağım. Bu videoluk da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. otuz level olduk. Hatta görevlerle neredeyse otuz bir olduk. Şimdi şunu H P'ye verelim. Görüşmek üzere.